Acaba İyi Parti'den istifa edenlerin siyasal tercih. Mesela AYTUN ÇIRAY. Hayatta bir araya gelmişliğim yoktur. Nazik bir beyefendi. Beni birkaç kez telefonla aradı ve hakkımda güzel sözler etti. Tipik bir İzmir profili uyandırıyor bende. Tam bir cumhuriyetçi merkez sağ profil. Eski bir tabip zaten.
AYTUN ÇIRAY bir mesaj attı. Paylaşmak isterim. Katılımcılara da selamları ve saygılarını sunuyor. İYİ Parti'den istifa edenler arasında masa krizi ve FETÖ'cülerin de listelerde olması nedeniyle adaylıktan da çekilerek ilkesel bazda tek istifa eden benim. Diğer istifalar farklı nedenlerle seçim sonrasında yapılmıştır. Bu nedenle istifa eden diğer siyasilerden ayrı tutulmamı rica ederim. Üzülen fedakar İYİ Partililere de sevgilerimi sunarım diyor.
İlk cümlesini bir daha tekrar eder misin? İlk cümlesini bir daha tekrar eder misin?
İYİ Parti'den istifa edenler arasında masa krizi ve FETÖ'cülerin de listelerde olması nedeniyle adaylıktan çekilerek ilkesel bazda tek istifa eden benim diyor AYTUN ÇIRAY.
Ha, masa krizi. Ha, tamam.
Söz hakkı doğmuştu.